Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Solidworks'e kaldığımız yerden devam ediyoruz pratik çizimler videolarımızdan. Bugün sizlerle birlikte çizeceğimiz parça bu. Ekranda gördüğünüz üzere. Hemen ana sayfama giriş yapalım. Ana sayfama giriş yaparken ben parçayı nereden çizsem daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Fikirler üretiyorum. Şimdi burası 5 mm. Bu yanlar komple açılı olarak aşağı doğru iniyor. Güzel. 26, 21, 5, 26, 26, 26 bir kare çizeceğiz buradan. 5 mm ineceğiz. Aşağı doğru dümdüz bir çizgiyle ineceğiz sonra. Bunu sağ düzlemde çiziyorum. Hemen merkezden aldım. Dedim ki burası da 26. Burası da bir 26 mm. 26, 26 benim bir karem var. Ve şurayı bir yardımcı olsun diye bir merkez çizgisi atıyorum. Bunun mesafesi 5 mm kenar olan uzaklığı. Yani şurası, şuradaki kısmı çizdim. 5 mm. Ardından şuranın genişliği buradan buraya 5 mm gelecek şekilde, yani tam şu köşeden itibaren şunu aşağı indirelim, çakıştıralım. Şuradan şöyle getirdim. Bunu ve bunu budadım. Budamaktansa eksen çizgisi yapalım. Çizmemiz mavi değil siyah gözüksün. Yardımcı olarak ayarla. Burayı tekrardan ben kapattım ve kapalı hale bürünmüş oldu. Şimdi ben bunu katı oluşturuyorum. Nereye kadar katı oluşturacağım? 39, 7, 7, 14, 51 mm yapıyor sanırım. 39 artı 7 artı 7. 53 mm'ymiş, özür diliyorum. Orta düzlemden seçtim. Katımı oluşturdum. Şimdi şu yanları ayarlayalım. Yana geldim. Dik baktım. Çizimimi açtım. Köşe noktasını aldım. Köşe noktasından buraya gelecek şekilde. Şurası 21 milimetre. Otomatik olarak ayarlamış oldu. Kaç milimetre katı oluşturacağım? 7. Nereye doğru katı oluşturacağım? Buraya doğru. Onayla. Ortadan geçen düzlemim sağ düzlem. Güzel. Doğrusal aynalama, doğrusal aynalama göre bunu diğer tarafta, özür diliyorum. Aynalanacak unsurlardan şunu diğer tarafa aynala. Tamam.
Şöyle kısmı da oluşturmuş olduk. Şimdi şuraları keselim. Dik baktım. Ha, şurası 21 mm olmayacak. Oraya düzenleme yapacağım arkadaşlar tekrardan. Bir hata yapmışız orada. Şimdi burası 11 mm. 11 mm ve burası da 5 mm derinliğinde. Ardından merkez çizgimi getirdim. Tam ortadan geçen merkez çizgimi attım. Bunu çizgi etrafında aynaladım. Onayladım. Kes dedim. Tümünden kes. Tamam. Şimdi şöyle benim hatam olsa atık yaptım. Çizimi düzenle dedim. Tabi şuradaki değil de şu çizimde. Evet. Ama unsur olmayacak. Çizim olacak. Çünkü şurası 21 milimetre değil. 16.7 milimetre. 16.7 milimetre. Tamam. Çizimden çık. Bakıyorum. Evet. Aslında fazla bir şeyim kalmadı. Sadece ortadaki bir 17'ye 17'lik bir karem var. O kaldı. Hemen onu çizelim. Buraya dik baktım. Çizim düzlemimi açtım. Merkez almayacağım. Köşelerden alacağım. Orta burada mı değil mi bilmiyorum. Şuradan kenara 7 milimetre. Yüksekliğim 17 milimetre. Genişliğim de 17 milimetre. Kenarlardan 11 milimetreydi sanırım. Evet, kenarlardan da 11 milimetre. Unsurlar kes dedim ama bu şey değil, hata yaptık. Hemen bu çizimi buradan siliyorum. Yani silmeden düzlemden çıkayım, çizimi sileyim. Çünkü dik olarak kesmem lazımdı. Direkt şuraya bir tane dik bakayım. Çizimi bu düzleme açayım ben. Sıkıntı yok. Şuradan şöyle merkezden çizdim. Bura 17. Burası da 17. Ardından şu kenarlar arası 11 milimetre. Buradan buraya da 7 milimetre. Unsurlar kes. Tümünden kes. Parçama bakıyorum. Bir sıkıntı yok. Ama burası sanki biraz şey gibi oldu. Aşağıda sanki ölçüde 7 milim, tam 7 milim değilmiş gibi orası. O yüzden ama oradaki ölçü yatay olduğu için öyle. Ekstra zaman biz onu biraz daha düşürebiliriz ölçüsünü. Çünkü 7 milimetre için burası da fazla. Burada.
Ben bunu 4 milime düşürüyorum. Güncelledim. Şimdi daha doğru bir resim elde ettiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne dersiniz? Bakıyorum yanlış bir şey yok. Ölçülerin hepsi yerinde, yerli yerinde. Bu parçamız da böyleydi arkadaşlar. Solidworks'ün diğer pratik videolarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.